Zeynep, Poli'yi uçuracak mısın artık?
Evet.
Ama Poli bizim bir evimizin arkadaşı olmuştu. Sizinle oynuyordu.
Ama ben bunu uçurmak istiyorum. Baksana havası gitti.
Versene. Aa, buna ne olmuş böyle ya? Poli, sana ne oldu? Ya gitmek istiyorum artık.
Ben gideceğim.
Poli gitme. Zeynep uçur bakalım gidebilecek mi bizi bırakıp?
Git bakayım.
Ama gitmek de istemiyor baksana.
Gitmiyor. Poli gidecek misin gitmeyecek misin?
Aa, gidecek sanırım artık baksana Zeynep.
Gideceğim.
Ama biraz da üzgün, fark ettin mi anneciğim?
Anne yol, ben bunu kucağımda yollasam.
Bir ver bakalım, ben biraz uçurayım, arkadaşlarına da göstereyim. Bakalım arkadaşlar gidecek mi Poli?
Gitmiyor.
Hadi Poli, hadi git bakalım.
Git.
Aa, gitmiyorsun ki Poli, oyun mu oynuyorsun?
Poli'yi ben artık göndereceğim. Hadi eyvallah.
Poli git artık. Aa, havada nasıl uçuyor? Ay <laughs> Zeynep.
<laughs> Gitmiyor.
<laughs>
Arkadaşlar ben şimdi bunu nasıl uçuracağım bakın şimdi. Hadi Poli. Döverim yoksa. Hadi. Uç.
Hayır bırakma. Gitmesin. <laughs> Tuttu Zeynep son anda arkadaşlar.
<laughs>
<laughs>
Şimdi yollayayım.
Bence yollama. O Hasan Ali'nin oyun arkadaşıydı değil mi Hasan Ali? Hasan Ali onunla oynuyordu evde anneciğim. Hasan Ali o elindeki ne?
Müzik açayım mı?
Anneciğim o şimdi so- çok ses çıkarır. Sonra açalım, tamam mı?
Anne yolluyorum.
Ya yollama.
Yolla abla. Yolla abla. Yolla. Yolluyorum.
Yollama kızım, sonra çok üzülürsün.
Yolla, ben de yolluyorum.
Bak zaten Poli gitmek istemiyor bence. Poli burada kalmak istiyor.
Abla yukarı ayağına vuruyor. Anne yolla.
Poli sen bizimle kalmalısın. Evet, kalmaya karar verdi. Evet, ar- hadi arkadaşlarına bay bay yap bakalım.
Anne ben buna gidiyorum. Bay bay.